Dönelim mi Ali? Evdekileri merakta bırakmayalım.
Ben biraz daha buradayım abi. Sen git.
Ali, seninle çalışmak benim için bir şerefti. Yollarımız ayrılmış olabilir ama kalplerimiz bir. Kim bilir, belki bir gün yolumuz yine kesişir ha? Hakkını helal et. Eyvallah. Allah'a emanet ol.
Ali!
Seher?
İyi misin?
Pek iyi değilim Seher. Konuşabilecek durumda değilim. Beni yalnız bırakır mısın?
Çok zor şeyler yaşadın, anlıyorum. Ama konuşmak, paylaşmak iyi gelecektir. Yani izin ver. İzin ver yükünü biraz da olsa hafifleteyim ne olur.
Seher beni yalnız bırakır mısın? Ben konuşmak istemiyorum.
Tamam. Tamam. O zaman biz de susarız. Saatlerce, günlerce sen ne kadar istiyorsan burada durup böyle susarız, olur mu? Ama yeter ki birlikte susalım. Ali izin ver. İzin ver gözyaşın gözyaşıma. Acın acıma değsin. İzin ver ki sessizliğimiz bize şifa olsun. Ali bak, ben hiçbir yere gitmiyorum. Sen bana ne dersen de ben razıyım. Ama ben hiçbir yere gitmiyorum.
Git Seher.
Ben seni bir daha asla yalnız bırakmayacağım.
Buradayım ben. Buradayım. İstediğin kadar birlikte susabiliriz.